Güzel ülkem, güzel insanlara merhabalar, günaydınlar. Mars macerası ile ilgili, Mars arzusu ile ilgili birkaç kelime sarf etmek istiyorum. Nedir bu Mars sevdası Allah aşkına? Bunca insan açlık, sefalet içerisinde yaşarken, içme suyuna dahi ulaşamayan milyarlarca insan varken, bir tane pirinç tanesine muhtaç milyarlarca insan varken, hiçbir önlem almazken, suları hoyratça kullanırken, egzoz gazlarına hiçbir önlem almazken, özellikle gelişmiş ülkeler, gelişmiş ülkeler de aynı şeyi yapıyor. 6 silindirli, 8 silindirli arabaları har har kullanırken, dediğim gibi <laughs> mevcut doğamızı, tabiatımızı korumak için hiçbir önlem almazken tutturmuşuz bir Mars sevdası. Ve sonun ne olacağını da bilmiyoruz. Onca para harcanıyor. Neymiş, ne olduğunu bilmediğimiz bir yerde kendimize yaşam alanı, koloni oluşturacakmışız. İnanılmaz bir şey. Biz insanlar gerçekten zeki miyiz? Ben hiç zannetmiyorum. Onca savaş devam ederken, insanlar hunharca birbirini öldürürken, doğa tahrip edilirken, denizler tahrip edilirken, nüfus alabildiğince hızlı şekilde giderken, hiçbir önlem alınmazken biz insanlar olarak gerçekten zeki miyiz? Hiç zannetmiyorum. Kalın sağlıcakla.